G N D Garage'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer yaptığımız, yapmış olduğumuz çalışmalardan birisi de Opel Insignia iki bin on yedi model dediğimiz makyajlı kasa olan, yeni kasa olan Opel Insignia multimedya sistemi. Ee, bu multimedya sistemine neler yaptık? Size kısaca bunlardan bahsedelim. Multimedya sistemi ile araç özellikle neler kazandı? Onlardan bahsetmemiz gerekirse aracımız e, önceki ekranı sadece normal düz ekran, e, radyo vesaire hani bilgilerini görebileceği e, ve sadece klima bilgilerinin e, de bir kısmını görebileceği bir e, fonksiyonu vardı. Biz bunu komple değiştirdik e, ve e, birebir uyumlu, hem direksiyon kumandalarını çalıştıracak. Zaten müşterimizin en çok sorduğu sorulardan birisi e, direksiyon kumandaları çalışıyor mu? Araç bilgilerini alabiliyor muyuz? Tüm fonksiyonlarını verimli olarak kullanabiliyor muyuz? Bunların için hepsini aynı şekilde aynı aktiflikle kullanabileceğiz arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyelim. Sıradan da başlayalım. Ee, öncelikle cihazımız e, Convex marka, iki gigabayt RAM'li, on altı gigabayt dahili hafızalı, dört çekirdekli, e, I P S ekrana sahip güzel bir ekrandır. Aynı zamanda yüzde altmış oranında ekran yansımasını engeller. Aynı zamanda da ek güneş vurduğu zaman kararma yapmaz. Öyle ifade edelim. E, sıradan başlayalım. Bu cihaz e, önceki ekranında navigasyon özelliği yoktu. Şimdi biz buna navigasyon özelliği kazandırdık. Bu navigasyon özelliği kazandırmasının yanı sıra e, cihazda istediğiniz gibi konum bilgisi girerek doğrudan navigasyonunuzu e, yükleyebilir, kullanabilirsiniz bu şekilde. Bunun haricinde e, araç al, almış olduğu bilgilerle birlikte araç kapalı, açık, kapalı e, bütün bilgilerini e, doğrudan görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Mesela kapandı şu an kapı. Aynı şekilde görebiliyorsunuz. Şuradan yeni rota diyerek aynı şekilde gidebiliyoruz yine. Ee, ömür boyu güncelleme garantisiyle navigasyonunuz e, doğrudan biz cihazların üzerine yüklüyoruz. Bunun haricinde e, mesela müzik uygulamamız var. Müziklerde isterseniz parça listesini sol taraftan görüp sol tarafa geçirdiğinizde de doğrudan şuradaki e, klasör içerisindeki müzikleri görebiliyoruz. Çıkalım buradan. Ee, üzerinde müzik olmadığı için şu anda direkt eski alt dosyalarını görüyor. Aynı zamanda radyoda e, on sekiz band radyo kanalı vardır. Direkt istediğiniz zaman radyonun üzerine gelip ya da şurada üst kısımda bağımsız olarak arama tarama yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bulduğunuz radyoyu direkt üzerine gelip cihazın üzerinde basılı kaydedebilirsiniz. Bu şekilde bir uygulaması mevcut. Bunun haricinde videoda müzikle aynı mantıkla çalışır arkadaşlar. Şu an örneğin üzerindeki videoyu Mesela gördüğünüz parça atlatma ya da şuradaki özellikleri aynı şekilde U S B'deki dosyalarınızı görebilirsiniz. Haricen sağ tarafta klasör içerisindeki diğer müziklerinizi e, görebilirsiniz. Ha, aynı zamanda daha önce söylemiştim ya, parça atlatma için kullanabileceğimiz tuşlarımızı aynı şekilde, pardon, ses açma kapama, gördüğünüz gibi aynı şekilde tuşla kullanıyoruz. Parça atlatma, ileri geri parça atlatma. Bunları da doğrudan görebiliyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde telefonumuzun, yani cihazımızın Bluetooth özelliği var. Bunlar araçlarda genelde Bluetooth özelliği zaten aracın kendi fonksiyonel olarak oluyor ama bizim cihazımızda da haricen Bluetooth özelliği mevcut. Dilerseniz onu ya da dilerseniz cihazımızın üzerindeki Bluetooth'u kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzu Bluetooth'a bağladığınız zaman doğrudan eşleştirme yapıyorsunuz. Telefon rehberinizi buraya aktarabilirsiniz. Çağrı kayıtlarını buradan görebilirsiniz. Bunun haricinde şuradaki dediğimiz gibi rehberi aktardığınız zaman arayan kişiyi görebilirsiniz. Telefonunun yani e, cihazın üzerinden e, yani direksiyondaki şu tuşlardan da aynı şekilde direksiyon üzerinden de cevaplama ya da kapama yapabilirsiniz. Bunun haricinde bir de uygulama menümüz var. Şu görmüş olduğunuz hızlı menü. E, aynı zamanda uygulama menümüz var şurada da. Bütün fonksiyonları burada görebiliyorsunuz. Bu cihaz aynı zamanda telefonun internetiyle wireless'a bağlanabilirsiniz. Wireless'la bağlandığınızda, onu da göstereyim nasıl bağlanacağınızı. Ayarlar kısmından kablosuz diyorsunuz. Çıkan ağlardan birisini seçip, örnek vereyim, açalım. Birisini seçip direkt cihazınızı internete bağlayabilirsiniz. Bağladıktan sonra neler yapabiliriz? Bunlara bakalım beraber. Şimdi e, az önce şeyi söylemeyi unuttum. E, Bluetooth'la bağladığınız zaman telefonunuzdaki müzikleri A iki D I P özelliğiyle doğrudan cihaz üzerinde müzikleri dinleyebilir. Aynı zamanda direksiyon kumandasındaki fonksiyonlarla parça atlatma sağlayabilirsiniz. Sadece parça listesini e, telefonunuzdan görebilirsiniz. Telefon yani cihazımız internete bağlanınca aynı zamanda e, Google Chrome'da dolaşabilirsiniz. Bunun haricinde e, bu şey Google'da Google Play Store'dan uygulama indirebilirsiniz. İnternette internetsiz navigasyon kullanabilirsiniz. YouTube'u kullanabilirsiniz. E, kolay bağlantı, Mirrorlink özelliğini kullanabilirsiniz. Telefon internete paylaş, paylaşıldığı zaman Android ya da iOS olması fark etmez. Android'lerde ekrandan aynı zamanda kontrol imkanı sunur ama iPhone buna izin vermiyor maalesef arkadaşlar. E, ama ekran yansıtmayı her iki fonksiyonda da kullanabilirsiniz. Buna da zaten Mirrorlink özelliği olarak geçer. Ee, bunun haricinde arkadaşlar aracımıza geri vites e, kamera özelliği de e, kazandırdık. Şöyle göstereyim. Pardon.
Şimdi arkadaşlar mesela geri geri vites alıyoruz. Ara, geri vites özelliği kazandırdık aramız, aracımıza geri vites özelliği kazandırdık. Gördüğünüz gibi park sensörleri de aynı aktiflikle şu bölgede kullanılabiliyor. İleri aldığımız zaman aynı şekilde eski moduna geri geliyor. Kaldığı yerden devam eder arkadaşlar. Aynı zamanda şu araç yazan kısımda biliyorsunuz araç bilgilerini, araç lastik basınç bilgilerini doğrudan cihaz üzerinde de görebiliyorsunuz. Normalde bu bilgilerden çok sınırlı miktarda orijinal ekran üzerinde görebilirsiniz. Aynı zamanda şuradaki klima menülerini cihazın üzerinde aktif olarak görme şansınız var. Normalde bu fan artışı sadece basit düzey olarak görünür eski ekranında. Burada bu şekilde bunları da görebilirsiniz. Siz de eğer aracınıza bu şekilde e, multimedya sistem ve görüntü sistemleri yaptırmak isterseniz doğrudan bizi arayabilir, bizimle danışabilir ve e, size teknik veya e, servis olarak her türlü hizmeti sunarız arkadaşlar. YouTube'da ve Instagram'da bizi takip etmeye devam edin. Yeniliklerden de haberdar olun bizimle birlikte. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.